Değerli dostlar, herkese saygı ve sevgiler. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda büyük atama hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağım. Pazartesi günü gelecek mi veya hangi dallarda alım olacak? Lise, ön lisans, lisansların başvuru yapabileceği alanlar hangisi olabilir? Bunların bilgisini aktarmış olacağım sizlere. Tabi biliyorsunuz ki Fahrettin Koca bir iki hafta içerisinde hangi dallarda alım olacağını, atama sayısının belli olacağını ve hatta pazartesi günü de gelebileceğini söylemişti. Bunu daha önceki videomda sizlere aktarmıştım zaten. İnşallah yarın itibariyle gelebilir. Yarın itibariyle geldiği takdirde bunun bilgisini net bir şekilde konuşmuş olacağız, bilginiz olsun. Tabi bunların dışında en çok merak edilen konulardan bir tanesi de hangi dallarda kaç alım olacak veya kaç puana düşebilir gibi sorular da geliyor. Arkadaşlar lütfen biraz sabredin. O kadar bekledik. iki üç günümüz kaldı. Belki de yarın gelecek. Belki de bu hafta gelecek. Hiç belli olmaz. Sağlık Bakanlığı yapmış olduğu açıklamaya göre pazartesi günü geldiği takdirde bunun bilgisini tek tek size aktarmış olacağım. Merak etmeyiniz. Daha önceki süreçte Adalet Bakanlığı bir alım yapmıştı. Süreç bitene kadar sizlerle beraber olmuştum. Artık sıra Sağlık Bakanlığı atamasına gelince yine aynı şekilde sizlerle beraber olmaya gayret göstermiş olacağım demiştim ki günü geldi, artık sizlerle beraber tüm konuların hepsini ayrı ayrı ele almış olacağız, merak etmeyiniz. Bundan sonraki süreçte lise, ön lisans, lisans dallarında bir önceki alımda hangi alan kaç puanla kapattı bilgisini tek tek size aktarmış olacağım. Lütfen tüm atamadan, tüm süreçten haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyiniz. Tüm sağlıkçı dostlarımız bu kanalda toplanmış olacaktır. Bu kanalda sizlere en iyi şekilde tercih nasıl yapılır, en doğru tercih nasıl yapılır gibi soruların hepsine değinmiş olacağız, merak etmeyiniz. Bir önceki alımda on iki bin alım olmuştu. Lise dalında hemşire, A T T, tıbbi sekreter, radyoloji, anestezi, laboratuvar, çevre sağlığı, ortopedi, diş protez alımı olmuştu. Kadrolu işçi alımı da olmuştu arkadaşlar. Yani daimi olarak çalıştırılmak üzere kadrolu işçi alımı da olmuştu. İnşallah bu ilanda da gelmiş olacaktır. Geldiği takdirde sizlere bunun bilgisini de ayrıca vermiş olacağım, merak etmeyiniz. Ön lisanslarında ilk ve acil yardım, tıbbi sekreter, radyoloji, anestezi, laboratuvar, ağız ve diş sağlığı, diyaliz, fizik tedavi, ameliyathane, eczane, çevre sağlığı, diş protez, evde bakım, patolojik anatomi, radyoterapi, adli tıp ve yaşlı bakım dallarında alım olmuştu bilginize. Lisans dalında ise hemşire, ebe, fizyoterapist, psikolog, diyetisyen, sosyal çalışmacı, çocuk gelişimci, biyolog, perfüzyonist, odyolog, sağlık fizikçisi, iş uğraş terapisti ve dil konuşma terapisti dallarında alım olmuştu. on iki bin alım olmuştu. Bu alımda en az otuz bin alım bekleniyor. İnşallah daha da fazla olur arkadaşlar.
Şu an resmi bir rakam yoktur. Yarın veya bu hafta içerisinde demiş olduğum gibi ilan gelmiş olacaktır. Hepsine tek tek bakmış olacağız. Ben ilan gelse de gelmese de daha önceki alımda kaç puanla kapatmıştı? Hangi dallarda en düşük puan kaçtı? Bunun bilgisini hazırlayıp size aktarmış olacağım. Demiş olduğum gibi tüm atamadan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Arkadaşlar tekrar ediyorum bakın. Yani cümlesinde pazartesi geçtiği için yarın kesin olarak gelmeyebilir. Bir ihtimaldir. Gelmezse moralinizi bozmayın lütfen. Kasım ayı itibariyle muhakkak başvurular başlamış olacaktır. Daha önceki videolarımızda da bunun tahminini yapmıştık. Çok şükür tahminimize tutmuş oldu. Lütfen yorum kısmında şunu da söylemeyin. Hocam diyalizden kaç alım olur? A T T'den kaç alım olur? Birazcık sabretmenizi rica ediyorum arkadaşlar. Duyuru geldiği takdirde hepsini detaylı bir şekilde konuşmuş olacağız. Evet, benim aktaracağım bilgiler şu an için bunlardı. Umarım hakkınızda hayırlısı olur ve umarım hiç beklemediğimiz kadar büyük bir sayı gelmiş olur diye umut ediyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda bol bol alımların olması umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.